Küba sahil güvenlik ekipleri denizde buldukları terk edilmiş gemiyi incelediklerinde hayrete düştü. Bir yük gemisi bin dokuz yüz yirmi beşte Bermuda Şeytan Üçgeni'nde kaybolmuştu. Tarih boyunca çok sayıda geminin, teknenin ve uçağın kaybolduğu Bermuda Şeytan Üçgeni'ne dair çarpıcı haberlere bir yenisi eklendi. İnternette birçok yabancı blog, Küba sahil güvenlik ekiplerinin on altı Mayıs tarihinde Bermuda Şeytan Üçgeni'nde başıboş halde dolaşan bir yük gemisine müdahale ettiğini aktardı. İddialara göre sahil güvenlik ekipleri Küba karasularına giren gemiyle irtibat kurmaya çalıştı. Fakat gemiden hiçbir cevap alınamadı. Ekipler güverteye çıkınca geminin tamamen terk edilmiş olduğunu gördü. İnternet kullanıcıları hayalet geminin bundan tam doksan yıl önce kaybolan S S Cotapix adlı kömür yüklü gemi olduğunu öne sürdü. Haberlere göre sahil güvenlik polisleri kaptanın seyir defterini bulmayı başardı. Kübalı uzman Rodolfo Salvador Cruz'un bir Aralık bin dokuz yüz yirmi beş günü kaptanın notları aniden kesiliyor. Notların son bulduğu tarihe kadar herhangi bir anormallik söz konusu değil ifadelerine yer verildi. Aynı bloglarda Kübalı yetkililerin bu gibi olayların gizemini çözmek zorundayız. Bu tür kazalar tekrar ederse ekonomimiz büyük zarar görür açıklamaları yaptıkları iddia edildi. Ancak Kübalı yetkililerden resmi açıklama yapılmadı. Uzmanlar iddianın gerçek dışı olabileceğine dikkat çekti. iki bin üç yüz kırk ton kömür taşıyordu resmi kayıtlara göre S S Cotapix. Cotapix adlı gemi Amerika'nın Güney Carolina limanından yirmi dokuz Kasım bin dokuz yüz yirmi beşte demir aldı. otuz iki mürettebatla yola çıkan gemi Kaptan Meyer komutasında iki bin üç yüz kırk ton kömür taşıyordu. yetmiş yedi metre uzunluğunda ve saatte on yedi nokta altı kilometre hız yapabilme kapasitesindeki gemiden bir Aralık bin dokuz yüz yirmi beşte acil durum çağrısı alındı. Geminin acil durum çağrısı gönderdiği yer tam olarak Bermuda Şeytan Üçgeni olarak bilinen sulardı. Amerika'nın Miami sahilleri, Porto Rico adasının San Juan bölgesi ve Bermuda adası arasında kalan Pasifik Okyanusu suları yıllardır gizemli kazalarla anılıyor. Amerika donanma tarihinde yaşanan en yüksek kayıplı kaza bu sularda gerçekleşmişti.
U S S Cyclops adlı gemi dört Mart bin dokuz yüz on sekizde üç yüz altı mürettebatıyla ardında tek bir iz bırakmadan bu bölgede kaybolmuştu. yirmi sekiz Aralık bin dokuz yüz kırk sekizde otuz iki yolcu taşıyan Douglas D C üç tipi bir uçak yine bu bölgede kaybolmuş, uçağın akıbeti hakkında net bir bilgiye ulaşılamamıştı. Yıllar boyunca Bermuda Şeytan Üçgeni'nde meydana gelen kazalar doğaüstü güçlere, uzaylılara ve açıklanamayan şanssızlıklara yoruldu. Bilim insanları ise bu kazalarla Gulf Stream akıntısının, manyetik alanların, düşük hava basıncının ya da deniz altındaki doğalgaz kaynaklarının bağlantısını kurmaya çalıştı.